Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yine işinize yarayacağını düşündüğüm bir konuya değinmek istiyorum. Öncelikle bir Excel çalışma kitabını açtım. Bunu makro olarak kaydet deyip masa üstüne kaydettim. Sonra geliştiriciden Visual Basic tarafına geçip, eğer sizde şu geliştirici gözükmüyorsa derslerin çoğunda bahsettim. Şu butonların üzerinde sağ tuş herhangi bir yerde sağ tuş şeridi özelleştir diyerek şuradaki geliştiriciyi işaretlersiniz. Burası boştur sizde eğer görünmüyorsa işaretleyip tamam deyin. Geliştiriciden Visual Basic ortamına geçebilirsiniz. Burada bir user form ekledim arkadaşlar. Şuradaki butondan bir user form ekledim. Formun üzerine bir tane text box. Sonra buraya bir internetten bir yazı yapıştırdım. Ondan sonra e, buton, form rengi, yazı tipi, yazı boyutu diye üç tane buton ekledim buraya. Bir de şuraya bir com, e, command dialog diye bir şey getirdim. Bunu sileyim istiyorsanız. E, bunu nasıl getireceksiniz? Şu toolbox'ın içi üzerinde şuradaki butonda butona tıklayarak getirebilirsiniz. Toolbox'ın iç üzerinde sağ tuşa basıp Edition, Edition Control'e gelip burada e, CommandDialog diye bir şey bulacaksınız arkadaşlar. Microsoft CommandDialog diye. Hangisidir? Şöyle. Hmm, neredeydi ya bu? Heh, şurada. Microsoft CommandDialog Control altı nokta sıfır. Bunu işaretlediğiniz zaman hemen şuraya şöyle bir simgesi gelir. CommandDialog diye. Ee, bunu şuraya tıklıyoruz ve bir isim veriyoruz. İsim C D diye bir isim veriyorum arkadaşlar buna. Sonra form rengi butonu üzerine giriyor, e, içine çift tıklıyorum. Üzerine çift tıklıyorum. Burada diyorum ki C D nokta show color diyorum. Sonra diyorum ki mi nokta e, color e, back color eşittir C D nokta color diyorum. Ve bu şekilde forma seçtiğim rengi veriyorum. İsterseniz deneyelim. Form rengine tıklıyorum. Bir form renk paleti geliyor. Burada herhangi bir rengi seçip tamam dediğimde forma bu rengi vermiş oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yazı tipini seçelim. Şuradaki yazının tipini değiştirmek için yazı tipine çift tıklıyorum. Yine burada diyorum ki C D nokta show font diyorum. Sonra text box diye arkadaşlar. Text box bir nokta e, font eşittir C D nokta e, C D nokta font name diyorum arkadaşlar.
C D nokta, burada text box nokta font name yazı tipi, yani yazı adı eşittir burada seçilen yazı adı. Yine buradan seçelim. Yazı tipi diyorum. Buradan örneğin şuradaki yazı olsun. Kalın ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi yazıyı seçip kalın yaptı arkadaşlar. Ama ben burada boyutu değiştirsem de etki etmiyor gördüğünüz gibi. Çünkü font size'la ilgili bir şey yapmadım. Hemen font yazı boyutunu da yapalım. Yine C D nokta font e, show font diyoruz. Ondan sonra text <coughs> text box bir nokta font nokta size eşittir C D nokta font size diyoruz. Yine tıkladığım zaman buradan yazı tipi diyorum. Örneğin kalın, ona, kalın deyip on altı deyip ama kalın yaptım ama on altı etki etmedi. Şuradan da yazı örneğin yirmi iki diyorum. Gördüğünüz gibi yazıyı da yirmi iki yapmış oldu arkadaşlar. Bununla ilgili e, kalın, altı çizili vesaire yazı rengi, yani buradaki yazının rengini de değiştirebiliriz. Örneğin şuraya biraz genişleteyim. Şuraya yazı rengi diyeyim. Yazı rengi. Yine buranın içine çift tıklıyoruz. Yine C D nokta show font diyoruz. E, text box bir nokta font nokta e, neydi? Fontun rengi nereden şey yapıyorduk? Font, bir dakika. Text box bir nokta ha, fore color diyoruz. Eşittir C D nokta e, color diyoruz. Şimdi çalıştıralım. Bu da yazı rengi dediğim zaman, pardon, yazı rengi, ha, yanlış yaptık. Yazı rengi de font show değil de show color diyeceğiz. Show, evet, show color dedim. Çalıştırıyorum. Yazı rengi diyorum. Burada herhangi bir rengi seçip tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi yazının rengini değiştirdik. Yazı boyutunu da değiştirdik. Hatta formun rengini de değiştiriyoruz gördüğünüz gibi. İşinize yarayabileceğini düşündüm. Bu nedenle böyle bir ders yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.